Bir yandan da en düşük emekli maaşının ve asgari ücretin altında geliri olan haneler de var. İşte bu hanelerdeki o geliri arttırabilmek amacıyla da çalışmalar yapılıyor. AK Parti bir reform paketi üzerinde çalışıyor. O reform paketinde sosyal yardımlar arttırılacak. Yani başka bir deyişle o hanelere yapılacak olan kira yardımı, gıda yardımı ya da ısınma yardımı gibi yeni paketlerin hayata geçirilmesi bekleniyor. Peki ne kadarlık yardımlardan bahsedeceğiz? Bu yardımlar ne zaman hayata geçecek? Bu soruların yanıtına bakma zamanı.
Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz Bey'in başkanlığında bu belli hanelerimizin, yani çok düşük gelire sahip olan, gelir giren hanelerimize belli pilot illerimizde ve belli illerimizin belli bölgelerinde belli destek verebilecek bazı sosyal destek çalışmaları yapılıyor. İnşallah önümüzdeki aylarda da bunun örneklerini sizlerle paylaşırız.
AK Parti start verdi. Dar gelirliler için sosyal destek projesi üzerinde çalışmalar başladı. 2026 sonunda hayata geçmesi planlanıyor. En düşük emekli maaşının ve asgari ücretin altında geliri olan hanelere destek için Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz başkanlığında çalışma başlatıldı. Edinilen bilgiye göre belli bir gelir limiti belirlenecek, o limitin altında geliri olanlara destek sağlanacak. Destek ulaşım, yakıt, gıda ve kira yardımı şeklinde olacak. Dar gelirlinin doğalgaz faturasının önemli bir kısmı devlet tarafından karşılanacak. Gıda yardımı için kartlar devreye girecek. Ailede işe gidenler için yol parasının da bedava olmasına yönelik çalışma olduğu belirtildi. Bunun yanı sıra kira yardımı nakdi olarak yapılacak.
Bu hanelerimize gerek ısınma, yakıt desteği, gerek gıda desteği hane bazlı olarak yapılacak tespitlerle beraber sosyal devlet anlayışına uygun olarak böyle bir çalışmayı ortaya koymayı arzu ediyoruz. Bu yıl içerisinde uygulama başlatacağız. Hane gelirinde çok düşük gelire sahip olan yerlerde, hanelerimizde o ailelerimize yönelik olarak sosyal devlet anlayışına uygun olarak o ihtiyaçlara yönelik bir destek çalışmasıdır.
Bu çerçevede pilot bölgeler belirlenecek. Öncelikle buralarda sosyal destek paketi hayata geçirilecek. Bunun da 2026 sonunda gerçekleşmesi bekleniyor.